Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz canım benim? İyisiniz inşallah. İyi olun, ben de iyi olayım. Gene sizin için bir fincan kahve yaptık ve içtik. Niyetimizi tuttuk. Kim niyet tutarsan, kim açarsan onundur. Bakalım şansınıza ne çıkacak Allah'ın izniyle. Diyor falsız kalma, fala da inanma. YouTube kanalıma abone olmamışsa abone olmayı, zil bildirileri açmayı unutmayınız. Instagram'ım ve TikTok'um ve YouTube'um. Abone olmayan YouTube'a zaten bakmıyorum. Bunu haberiniz olsun. Abone olursun, Falcı Anne dersin, karşınıza çıkacak. Abone olursun, zil bildirileri açarsın ve beğenirsin canım. Ben de bakacağım size o zaman. Yoksa baksan bakarım gene geçerim canım. Keyfiniz biliyor. Artık giren çıkanlara da bakmam. Yani bunu da bilin. Allah'ın izniyle bakacağım nedir haliniz, çıksın falınız. Bakalım gene kim açıyorsan onundur. Genel bir fal var, topludur. Önce size gösterelim. Görüyorsunuz. Maşallah çok güzel güzel çıkmış arkadaşlar. Size güneş çıkmış. Bu güneş çok güzel aydınlıktır. Gün hayrı yani. Çok güzeldir güneşinizde maşallah var. Yani bulut yoktur, aydınlıktır. Yıldızlarınız da maşallah parlıyor, yıldızınız da parlıyor. Buradan bir yol var. Bu yolun içinden iki tane misafir var. Bu iki misafir, bir misafir böyle büyük bir hediye, sanki yurt dışından geliyor, bir hediye getirmiş, getiriyor size. Geliyor canım, buradan görüyorsunuz. Bu misafire çok mutlu olursun. Bu misafirin isminden, Yasu isminde V harfi var. V. Velid'in V'si, kaca Velid yani V. Ben düzgün söyleyemiyorum, kusura bakmayın, siz söylersiniz kendinize. Buradan bir kişi hastadır, hastahanededir. Biri sanki başından bekliyor. Allah selamet versin, iyi olacak. Merak etme, iyileşecek. Ama biri de vefat etmiş ve biri de çok ağır hasta görüyorum. Allah selamet versin. Uzun bir niyet var önünden, kapı kocamandır. Gelecekten çok size hayırlı gelecek. Ama şimdilikten sanki geçmişinden Arkadaşlar çok sıkıntı yaşanmışsın geçmişinde. Ama çok güzel şansın açılıyor. Hayırlı kapın önünden açılıyor. Ve çok güzel gelecek sana. Buradan küçücük bir devletten bir haber bekliyor. O haberi alırsınız. Ya sınavdır ya okuldur neyse artık. Oradan bir haber bekliyor. Bir arkadaşımız gençlerdir. Bir gencimiz bayandır, şey kızdır, diyor ki büyüyeyim, evleneyim, çabuk bu hayattan kurtulayım. Çünkü hayatı Allah bullaktır ve sosyal hayatı da çok kısıtlı. Bu kız da sanki dayak çekiliyor, hakaret ediliyor, zor şartlar altındadır. Çok günahtır gerçekten. Kimdir bunu yapıyor? Yapmasın, yarın o bir gün onun başına aynısı gelecek bu kimse. Hırpalanıyor, bayağı biridir hırpalanıyor da canım. Bak görüyorsun, buradan görüyorsun. Ha, arkadaşlar size gösteriyorum. Bak buradan bir küçücük at çıkmış, büyük atta değil. Buradan da kocaman bir yunus balığı çıkmış. Bu at sizin çocuğun yoksa, çocuk bekliyorsan Allah size bir evlat verecek ya bir evlilik. İkisinden bir. Zaten balık da maldır, sizden bir mal gelecek, elinize düşecek bir yerden ama nerede? Bir kapı var karma karışık, o kapıya girmeye cesaret etme. O iyi bir kapı değil yani. Ondan çekin. Bir yılanınız var, seni ters yönlendiriyor. Seni ters yola saptırıyor. Onun sözünü dinleme ve o kapıya gitme canım kimse. Kendini kontrol et. Şey yapma yani öyle öyle düşürme kendini, başına bir şey gelmesin. Ve için kapkaranlık bir kişinin dolu ve taşıyor. Biraz biraz aydınlamaya çalışıyorsun ama kendin psikolojin o kadar karışmış ki üst üste sıkıntılar üstüne sıkıntı geliyor. İki yakanız da bir araya gelmiyor. Sanki de cepleriniz deliktir. Çalıştığın o neyse kayboluyor gidiyor yani. Kaybediyorsun. Bir türlü bir şey görünmüyor canım. Hep kaybediyorsunuz. Bir gözyaşınız dışarı kadar çıkmış ve dedikodunuz da arkanızdan konuşma olmuş canım. Bir gelin de hazırdır. Allah'ın izniyle prova ediyor gelinliğini. Gelin olacak, bir aya kadar bir düğün bekliyor. Yani gelin olacak, muradına kavuşacaksın, seviyorsun sen. Sen çok seviyorsun, o da seni seviyor canım.
Bak buradan iki tane muhabbet kuşu görüyorum. İki kişidir böyle görüyorsunuz. İkisi de muhabbet kuşu gibi birbirinizi çok seven iki kişidir. Bir kişi ikisinin arasına girmeye çalışıyor ama giremeyecek. Allah'ın izniyle giremeyecek. Sanki maddi durumdan kendini kıza göstermek istiyor. Kız bundan ayrılsın. Eline bir şey koymuş ve bir deste gül de var. Bir kısa boylu, biri beyefendi. Ama pişman olursun, sevdiğinden ayrılma. Dünya malı dünya kalıyor. Fakir olsun, iyi olsun canım. Önemli iyidir. Dış güzellik de önemli değil. İç güzellik önemli. Bunu unutmayınız canım. Üstünüzde biraz bulut var. Yani sıkıntılar duruyor. Böyle sıkıntı var. Biraz sorunlar var. Aile hanenin içinden. Ee, bir, iki, üç. Üç tane bayandır iç içe giriyorlar. Sanki tartışma gibi aralarından oluyor. Bu tartışma elinizden gelene kadar kapatmaya çalışın. Ne kadar kurcalasan daha koku çıkar. Affedersiniz diyor, ne kadar boku karıştırırsan o kadar koku çıkar. Siz de bunu kapatın çünkü başka olaylar peşinden çıkacağını onun için yapmayın canım. Kapatın konuyu. Bir kişi, iki kişinin kalbi kırıktır ve kırık kalpler var. Hayatından sevgi görünmüyor ve terk edilmiş iki kişidir. Ve sıkıntı içindedir. Biraz gözyaşı da döküyor. Merak etme, karşına yeni üyeler çıkacak. Sen Allah'ın izniyle aşık da olursun, mutlu da olursun. Şimdilikten zor şartlar altındasın canım. Bakalım tabağınıza ne çıkacak, döktük. Döktük vallahi döktük. Bayağı inşallah içindeki o kötülüğü, o gözyaşı inşallah sonlandı, bitti, döktük. Bak hepsini dışarı döktük. Demek ki hanenizin dışına gitti canım. Bak başınızda bir taç var. Bir taç Allah'ın izniyle bu bir şanstır taçta. Taç yükseleceksin bak. Sevgi gözyaşları dökülüyor. Çok sevgi sözcükler biri size sarf edecek, yani konuşulacak. Oradan bir taş da görüyoruz. Bu taş da size daha yükseleceğinize umarım. Bir vapurdur, ne trendir, metrodur. Senle sevdiğin kişi bineceksiniz, bir yolculuk yapacaksınız. Otobüs de olabilir. Bir yolculuğa çıkacaksınız, ikiniz kaç günlük bir kafanı dinleyeceksiniz.
Bir kişi görüyoruz canım, kral gibidir böyle. Kraliyeti var. Kendini böyle bir ayakta tutmaya çalışıyor. Diyor ki yıkılmadım, ayaktayım. Böyle bir düşünce sahiptir. Allah'ın izniyle öyle o düşünceyi devam etsin. İnşallah gerçekleşecek dilekleri. Burada küçücük bir yılan yolun ağzındadır. Önünden durmuş bir kötü kelime, bir söz ağzında doymaya çok meraklıdır canım. Kendinizi muhafaza edin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun canım.